Türkçeden İngilizceye geçen kelimeleri biliyor musunuz? Türkçedeki başıbozuk İngilizceye geçen kelimelerden biri. İngilizce'deki karşılığı ise Osmanlı İmparatorluğu'nun düzensiz, disiplinsiz birliğinin bir üyesi demek. Çalkantılı ve disiplinsiz bir kişi de İngilizce'deki diğer anlamı. Özellikle Tenten'in Maceraları çizgi roman serisini İngilizce okuyanlar varsa bu detaya gözü çarpmış olabilir. Kahve Türkçe'ye Arapçadan geçmiş olsa da İngilizceye Türkçedeki Türk kahvesinden geçiyor. Bizde boş boş, bir şey yapmadan veya amaçsız anlamında kullanılırken İngilizce'de saçmalık demek. İngilizce sözlükte paşa kelimesinde çok fazla değişikliğe gidilmiyor. Paşa olarak kullanılıyor ve anlamı da aynı. Hem Türkçe hem İngilizce'de aynı şekilde yazılan ve aynı anlamı taşıyan bir diğer kelimemiz ise bulgur. Göçebe yaşayanlar için kullanılan yörük kelimesi de hem Türkçe'de hem İngilizce'de aynı şekilde ve aynı anlamı taşıyor. Türkçe'de yemek olarak kullandığımız dolma kelimesi İngilizce'de de aynı şekilde geçiyor. Bizde bu kelimenin 6 farklı anlamı bulunsa da İngilizce'de sadece doldurulmuş üzüm yaprağı veya sebze kabuğunu ifade etmek için kullanılıyor. Her ne kadar kısmet kelimesi Arapçaya kismetten geçse de 1800'lü yıllarda bu kelime İngilizceye Türkçeden geçiyor. Sizin de Türkçeden İngilizceye geçen kelimelere eklemek istediğiniz örnekler varsa yorumlara bekliyorum.